Yaşar Doğu Anı Evi Müzesi'ndeyim şu anda. Evet, şimdi bu müzeyi gezelim bakalım. Kavak'ın Emirli köyünde yaptırılmış bir anı evi müzesi 2017 yılında yaptırılmış. Evet, milli güreşçimiz Yaşar Doğu'nun anısına yapılan ev. Yaşar Doğu 1913 Savak, Samsun Kavak doğumlu ve 1961'de Ankara'da vefat ediyor. Ahşap konstrüksiyondan oluşturulmuş tek katlı orijinal Samsun kırsal mimarisine göre inşa edilmiş olan bu yapı, Türkiye'nin en başarılı milli güreşçilerinden Yaşar Doğu'nun büyüdüğü ve güreşe ilk adımını attığı evdir. Samsun'un Kavak ilçesine bağlı Emirli köyündeki bu evde dedesinin himayesinde büyüyen milli sporcumuz hayatı boyunca şanlı Türk bayrağını göğsünde gururla taşıyarak milletine en büyük gururları yaşatmayı amaç edinmiştir. Evet, bu şekilde görseller var. 1913 yılında Samsun'un Kavak ilçesinin Karlı köyünde dünyaya gelmişim. Babamın adı Osman, anamın adı Feride'dir. Bir nüfus kayıt örneği görüyoruz. Köy meydanında güreşe ilk adımını atıyor. Güreş şevkinin sonsuzluğa eriştiği dönüm noktası. Kıspet giymek adeta pehlivanlık mektebinden icazet almak gibiydi diyorlar. Evet. Karakucak güreşi Anadolu güreşi olarak tabir ediliyor ve Yaşar Doğu da bu stilin en büyük temsilcilerinden biri. Evet, bir köy evinin klasik manzarası diyelim. Bir ocağı var. Kapkaçakları görüyoruz. O dönemin kullanımına özgü. Bu da oturma yerleri. Yaşar Doğu ile ilgili gazete haberlerini buraya, duvara yerleştirmişler. Yaşar Doğu'nun ilk hocası Sami Aker. Pehlivanla ilgili kısa bir bilgi ve not paylaşılmış duvarda.
Şimdi bu merdivenlerden yukarıya çıkalım.
Yoksa el mi? Bak, bu el. Bu el.
Evet, burada da uluslararası ilk başarısına ait notlar var. 1939 Oslo Avrupa Greco-Romen Şampiyonası ikinciliği Yaşar Doğu'nun. Evet, Yaşar Doğu başarı dolu güreş hayatının ilk milli güreşini 1939 Avrupa Şampiyonası sırasında Oslo'da gerçekleştiriyor. Evet, Türk gibi kuvvetli dedirten Yaşar Doğu. Şimdi evin üst katında salon merkezli yapılan düzenlemeleri izliyoruz. Eskiye ait bir ahşap komodin. Yine Yaşar Doğu'ya ait, rakiplerini yene yene İstiklal Marşımızı ezberletmişti dedirten Yaşar Doğu. Biz para için değil, şeref için güreş yapıyoruz. Maksadımız şahsi değil, millidir diyor Yaşar Doğu ve 1952 senesinde Amerikalı güreşçilerin Türkiye'ye gelerek yaptıkları güreşler sonunda Amerikalı yetkililerin 50.000 TL verelim, ayrıca bütün imkanları sunalım, gel Amerika'da güreşe devam et diyerek yaptıkları teklife Yaşar Doğu demin söylediğim cevabı veriyor ve diyor ki biz para için değil, şeref için güreş yapıyoruz. Milli güreşçimiz Yaşar Doğu'nun şampiyonluk tablosu da çok önemli. 39'da Norveç'te başladığını söylemiştim Avrupa ikinciliğiyle. 1940'da Greco-Romen'de 66 kiloda Balkan birinciliği, 1946'da Stockholm'de Avrupa birinciliği, 47'de Prag'da Greco-Romen dalda yine 73 kiloda Avrupa birinciliği, 1948'de serbest stilde olimpiyat birincisi, 1949'da İstanbul'da Avrupa birincisi ve 1951'de Helsinki'de Finlandiya'da serbest stilde 87 kiloda dünya birincisi. Çok önemli gelişmeler ve madalyalar bunlar. İşte Oslo'da aldığı diploma bu. Yaşar Mısır turnuvasına gidiyor. 1946 Türk-Mısır Milli Güreş Karşılaşması. İşte burada da o günün anısına verilen fotoğraflar. İsmet İnönü'yü görüyoruz fotoğraflarda. Evet, bir takım sanıyorum replika madalyalar ve almış olduğu ödüllere ilişkin Evet, belgeler var. Bir diploma daha. Tabii Yaşar Doğu Türk sporuna çok büyük hizmetler etmiş. En büyük hizmetlerinden biri de yetiştirdiği güreşçiler. Bunlardan çok önemli isimler var. Öne çıkan isimler Mustafa Dağıstanlı, Ahmet Ayık, Tevfik Kış, Mahmut Atalay, Müzahir Sille, Hüseyin Akbaş, Bayram Şit, Hasan Güngör, İsmail Ogan, İsmet Atlı, Hasan Gemici, Hamit Kaplan, Ahmet Bilek, Cemal Yanılmaz, Rıza Doğan, Nurettin Zafer, Haydar Zafer, Kazım Ayvaz, Tevfik Yüce, İbrahim Zengin ve İbrahim Karabacak. Bunlar önemli milli güreşçilerimiz bizim. Başarılı bir sporcu, örnek bir insan, fedakar bir antrenör Yaşar Doğu. Her insan gibi doğdun ve öleceksin. Bu arada vatanına, milletine çalışıp bir şeyler vereceksin. Bu ise yaptığın güreşte şampiyon olmak ve milli marşını söyletmektir, diyor Yaşar Doğu. Evet, son odayı da bu şekilde gezmiş oluyorum. Burada da Yaşar Doğu'ya ait gazete küpürleri ve resimlerden oluşan bir teşrifat var. Tefrişat var. Şampiyonun mindere vedası 30 Ağustos 1955'te jübilesini yapmış. Yaşar Doğu, İstanbul Spor ve Sergi Sarayı'nda. Yaşar Doğu'yu sevenler bu jübileye destek vermişler, gelmişler. Evet. Sporla dolu bir yaşam. Ve sonunda dünyaya veda. 15 Aralık 1955 günü kalp krizi geçiriyor ve vefat ediyor Yaşar Doğu. 46 yaşında. Hadi şimdi inelim bakalım. Evet, Kavak'ta Emirli Köyü'nde Yaşar Doğu ana evinde bu çekimi gerçekleştirdim. Milli bayramlarda, önemli günlerde okul öğrencilerinin gelip gittiğini, burada bir takım etkinliklerin yapıldığını, Yaşar Doğu'nun doğum ve ölüm yıl dönümünde de etkinliklerin yapıldığını öğrendim. Doğasıyla da güzel bir yer. Gelmek isteyenler için söylüyorum. Şöyle gösterebilirim.
Kavak'ın Emirli Köyü. Küçük, sessiz, sakin bir köy. Evet. Bir gün yolunuz buraya düşerse, Kavak'ın Emirli Köyü'ne düşerse, Samsun tarafına geçerseniz, eğer bir Karadeniz seyahati yaparsanız, Kavak'a çok yakın mesafede Emirli Köyü'nü bulacaksınız. Emirli Köyü'ne geldiğinizde de dünyanın en önemli sporcularından, yüzümüzü ağartan Yaşar Doğu'nun anı evine gelmiş olacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.